Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü üzerinde çalışacağım hisse hedef girişim. Hedef girişimi uzun zamandır analiz etmek istiyordum. O da bugüne kısmetmiş. Gene böyle e, hisselere dolaşırken seçtiğim hisse, e, hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Hani özellikle e, bir kişi işte hocam inceler misiniz, bakar mısınız diye benden rica etmedi. E, ben hem temelini beğendiğim için hem de e, biraz tekniğinde güzelleşmeler gördüğüm için e, hedef girişimi size analiz etmek istedim. E, tabii her zamanki dediğim gibi e, burada benim söylediğim, söylemek istediklerim, söylediklerim artık siz nasıl algılarsanız yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. E, çünkü ben burada kendi yorumlarımı ifade ediyorum. Hani kimseye e, al, sat, e, tut tavsiyesinde bulunmuyorum. O yüzden e, kendi kararlarınızı kendiniz verirseniz e, çok sevinirim. Ve videomu izledikten sonra kanalıma abone ol- olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, bugün size hedef girişimi e, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, diyeceksiniz ki hocam hedef girişimde ne gördüğünüzde analiz etme gereği duydunuz. Şimdi öncelikle ben hissede hafif hafif bir hacimlenme fark ettim. Şu şekilde bakın burada gösteriyorum. Biraz hacimde yükselmeler fark ettim. Ha, hisse yükselmiyor ama hissede bir hacim artışı söz konusu. Ve aynı zamanda da şu görmüş olduğunuz arkadaşlar daralan üçgen iyice daralmaya başlamış ve daralma sona doğru yaklaşmış. Yani bunu nerede kırar? Şu şekilde göstereyim ben size. Yani mumun şu anki konumuna göre iki yetmiş dokuz civarlarında bu üçgeni yukarı kırmış olur. Eğer üçgeni de yukarı kırarsa hedef ne olur? Onu da söyleyelim. Şuradan alırsak, şuradan kırdığında varsayarsak ortalama üç elli beş civarlarına, üç elli altı civarlarına kadar yükseliş beklenir. Formasyon olarak bu şekilde ama hala hisse düşeni kırmış değil. Düşeni de dediğim gibi iki yetmiş dokuz civarlarında düşeni kırmış oluyor ve ondan sonra daha hızlı bir şekilde hisseyi alacaklardır. Bir de e, hedef girişimde gördüğüm şöyle bir şey var. Bakın e, şu e, iki bin yirminin e, Mart'ından gelen bir trend e, çekersem e, şu şekilde. Şuradan almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın nerede e, durduğunu görüyor musunuz arkadaşlar hissenin? E, bakın trend buradan başlıyor, geliyor. Şurada küçük bir hilal var. E, ben buna ayı tuzağı derim. Şuradan arkadaşlar gelen bir trend ve bakın şu anda tam dibinde. Bakın şurayı da gösteriyorum ben size. Tam dibinde. Şöyle göstereyim. Yani buradan kesin dönüş alacağını düşünüyorum ben hedef girişimin. Zaten temelinde çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi benim hedef girişim. Bu dört liraların düzeltmesini artık ben bitirdiğini düşünüyorum hedef girişimin. E, tekniğinde e, çok beğendiğim için size analiz etme gereği duydum. Yani özellikle bir takipçimin bana e, sorduğu bir hisse değil. O yüzden e, benim kendi seçtiğim hisselerde. Tabii ben ara ara size kendi seçtiğim hisseleri burada analiz etmeye devam edeceğim. Kendi seçtiğim hisselerden Menderes Tekstil analiz etmiştim. Bugün güzel aldılar. E, İnşallah yükselişi devam edecektir. Ben daha devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hisse çok ucuz e, kaldı. Yani buralarda artık kalacağını e, pek zannetmiyorum. Ben tekstil sektöründe e, en ucuz hisselerden bir tanesi olarak görüyorum ben Menderes Tekstil'i ki aslında şirketin de e, faaliyet anlamında çalışmaları çok güzel ama niyeyse hisse anlamsız bir baskı içerisindeydi. Bugün de aldılar. Peki hedef girişimin diğer göstergeleri nasıl? Onlara bakalım. E şimdi para girişi yönünden e, hedef girişimi çok beğenmedim. Bakın e, hala e, sıfırın altında seyrediyor para girişi. E, ve daha sonra e, R S I incelemek istiyorum. Bakıyorum arkadaşlar. R S I e, şu anda nötr konumda, yani toplama bölgesinde herhangi bir al konumu üretmemiş. Ee, daha sonra baktığımızda M A C D kararsız gördüm ben arkadaşlar. Bakın kararsız M A C D. Yani tam ne alda ne satta kararsızlık belirtisi var. Ee, hafif hafif kırmızıdan pembeleşmeye başlamış burası ama her an bir al sinyal üretebilir ki al sinyal ürettiği zaman kesinlikle e, bu hisseye e, giriş yapılmalıdır. Yani iyi takip edeceğim ben bu hisseyi arkadaşlar. Özellikle her gün M A C D'sine bakacağım. M A C D al verdiği anda ben e, kendim de işlem yapan bir insan olduğum için e, kesinlikle hedef girişimi alırım. İyi takip etmek gerekiyor bu M A C D'nin al sinyalini. Benim dikkatimi çeken aslında en çok arkadaşlar e, şey oldu. E, Ichimoku bulutu oldu. Şimdi neden hocam diyeceksiniz Ichimoku bulutu dikkatinizi çekti? Yani şöyle bir şey, bakın mumlar bulutun içine girmeye çalışıyor ama biraz zorlanıyor. Daha önce girmiş bir düşmüş. Hatta şuradan bir satış yemiş iki yetmiş dokuz düşen kırılım yerine yaklaşık yerden. Ama hala e, Ichimoku yirmi altı günlük barda al konumunda arkadaşlar. Bakın al vermiş burada. Yani şu, bu şu demek. Yani bu ise yirmi altı gün boyunca yükseliş potansiyelinde olabilir demek. Yani orta vade olarak bir aylık bir süre verirsek, yani yirmi altı gün boyunca bu hissenin yükselme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Senkou Span A B'yi aşağıdan yukarıya kesmiş ve bulut yeşile dönmüş arkadaşlar. Bu da çok güzel bir gösterge ki zaten hissedeki hacim artışı da dediğim gibi benim çok hoşuma gidiyor. Hacim de var. Yalnız tabii bütün göstergeleri pozitif değil. Şimdi arkadaşlar ben bu şeyi Ichimoku'yu M A C D ile ve R S I ile desteklerim. Yani bunun al vermesi sadece benim için yetmiyor. Hani R S I'nin da pozitif, M A C D'nin de al konumunda olması lazım ki hissede kısa vadede biz kazanç elde edebilelim. Yani bu hisse bize aslında kısa vadede bir şey kazandırmayacak. Onu da söyleyeyim ben size. Ama bu seviyelerden alanlar için ben iki yetmiş dokuz seviyelerinin geçilmesiyle güzel bir kazanç sağlayacağını düşünüyorum. Hedef girişim zaten birazdan finansal değerlendirmesini yapacağız. Ee, daha sonra arkadaşlar işte e, uzun vade alabilir miyiz, ucuz mu pahalı mı? E, girişim sektöründen diğer şirketlerle karşılaştıracağız ve hedef girişime bir e, onay vereceğiz. Şimdi hedef girişim bakalım e, şu şekilde. E, hedef girişim bakın arkadaşlar F K'sı iki. Halka açıklığı yüzde yetmiş sekiz çok yüksek değil. Yani yüksek gibi ama tam da değil. Yani benim için yüksek olması demek yüzde seksen beşin doksanın üzerinde olması demek. Ödenmiş sermayesi iki yüz seksen beş milyon, öz sermayesi yedi yüz on yedi milyon, net dönem karı iki yüz dört milyon, çok çok iyi, muazzam. Ee, ama şöyle bir durum var. Ee, şirket ederinde fiyatlanıyor aslında. Yani piyasa değeri yedi yüz elli sekiz milyon bunun, e, öz sermayesi yedi yüz on yedi milyon. Yani ederinde fiyatlanıyor. Yalnız bu şirket e, gerçekten çok güzel karlar açıklıyor. Bakın iki yüz dört milyon net dönem karı var. Yani gerçekten çok girişim sektörü içerisinde çok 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 iyi bir şirket. Buna e, binaen hangi şirketle karşılaştırabiliriz? İş girişimle e, karşı İş G S'ye diyelim arkadaşlar. O da bir girişim şirketidir. Onunla kıyaslayalım. Bakalım yetmiş dört milyon ödenmiş sermayesi var. E, iki yüz altmış üç milyon öz sermayesi, piyasa değeri altı yüz kırk yedi milyon. Arkadaşlar iş girişim biraz pahalı. Yani ortalama dört katından, şey, üç katından işlem görüyor. Zaten net dönem karı da yüz altmış yedi milyon. Ha dediğim gibi girişim şirketlerinin dönemli karına bakmıyoruz biz. Genelde yıl sonu bilançolarına bakıyoruz. E, o yüzden çok fazla da e, takılmamak gerekiyor çeyreklik bilançolarına ama yani hedef girişim buna bakaraktan çok çok daha iyi görünüyor. E, Başka ne bakabiliriz? Ee, girişim sektörü olarak H U B girişimi daha önce analiz etmiştik. Ee, H U B, o da bir girişim şirketi. Onu da bakalım. Kıyaslayalım arkadaşlar. Sektör kıyaslaması yapalım. Evet, otuz milyon ödenmiş sermayesi var. seksen altı milyon öz sermayesi var. E, piyasa değeri iki yüz seksen sekiz milyon. Yani bu da e, piyasa değerinin üzerinde fiyatlanıyor. Yani bunların içerisinden e, iş girişimi mi, hedef girişim mi, H U B V C mi? E, hedef girişim arkadaşlar. Yani sektör ortalamasına göre sektör ortalamasının altında fiyatlanan bir şirket olarak hedef girişim daha mantıklı görünüyor. Hedef girişimin piyasa bölü defter değeri de ucuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela şuradan bir bakmak istiyorum ben. Hemen bulabilirsem hisse scorecard diyelim şuradan. <clears throat> Son piyasa bölü defter değerini elimle hesaplamak istemiyorum. Bakalım arkadaşlar buna.
Evet. Açılırsa. Evet, bakalım kaçmış? bir sıfır altı gayet uygun. Ee, bir sıfır altı görünüyor. Beni dinlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bol kazançlı günler geçirmeniz dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi akşamlar.